Anlatılabilir miydi tek bir kelimeyle aşk? Ey dünyanın temeli aşk! Yüreğimde hüküm süren hasret, senin de yüreğine değdi mi? En ihtiyaç duyduğunda nefesini kesti mi? Gecemi gündüz, yılımı ömür yapan aşk, iliklerine işledi mi? Ve aşk yüreğine damlarken beni de beraberinde getirdi mi? Böldü mü rüyalarını bensiz? Çölde susayan bir bedevi gibi beni özletti mi? Söyle, söyle sevdin mi sen de benim gibi? Söyle, sevdin mi sen de benim gibi? Anlatılabilir miydi tek bir kelimeyle aşk? Ey dünyanın temeli aşk! Zehri bile şerbet niyetine içiren söyle. Aldın mı özünden sana damıttığım sevdamı? Aniden, aniden aklına gelip kuş gibi çarpan kalbine fısıldadın mı ismimi? Kendin olmaktan vazgeçip ben olmak için savaştın mı? Çekinme, çekinme söyle. Sevdin mi? Sevdin mi sen de beni? Sevdin mi sen de beni?
Anlatılabilir miydi tek bir kelimeyle aşk? Ey dünyanın temeli aşk, baktığın her güzellikte gördün mü beni? Yanaklarını avuçlayıp daldın mı uzaklara? Her ismim geçtiğinde kalbinin sesiyle ürktün mü? Her ismim geçtiğinde kalbinin sesiyle ürktün mü? Bir başına her kaldığında hasretle sayıkladın mı beni? Deyince gözlerim gözlerine, çiçekler açtı mı gönlünde? Söyle, söyle, sevdin mi aşkla sen de beni? Deyince gözlerim gözlerine, çiçekler açtı mı gönlünde? Söyle, söyle, sevdin mi aşkla sen de beni? Söyle, sevdin mi aşkla sen de beni? Söyle, sevdin mi, sevdin mi sen de aşkla beni? Oktay Güvener, Tek Kelimeyle Aşk adlı şiiri dinlediniz.